Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta beş yapı hilesine bakacağız. Hadi videoya geçelim. Ve gelelim ilk yapı hilemiz arkadaşlar. İlk yapı hilemiz gerçekçi gözüken bir ocak. Öncelikle tasarımları göstereceğim, ardından da yanına yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi tava konulacak yerine kadar yapılmış, dumanı tüten bir fırın. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Geçmeden önce malzemelere bakalım. Malzemeler ekranda gördüğünüz şekilde. Evet, ilk olarak kamp ateşini koyuyoruz. Sonrasında demir tuzak kapımızı kamp ateşinin hemen üstüne koyuyoruz. Bunu yaptıktan sonra demir tuzak kapısını açıyoruz. Sonra üstüne bir blok koyup blok yardımıyla hunili vagonumuzu yerleştiriyoruz. Hunili vagonu bu şekilde düşecek şekilde yapıyoruz. Sonrasında redstone bloğunu kırıp ardından tekrar açıyoruz. Bunları yaptıktan sonra dışında vagon hareket etmesi ve görsel güzel dursun diye ladin kapılarını koyuyoruz. Ladin kapılarını koyduktan sonra huni ile üst kısma aspiratör yapacağız. Bir tane huniyi koyduk. Taş duvarlarımızı alıyoruz. Taş duvarlarımızla da bu şekilde görsel bir dekor yapıyoruz. Gayet güzel oldu. Mutlaka evlerinizde kullanın. Ve evet, geldik ikinci yapı hilemize. İkinci yapı hilemiz bir yelkenli olacak. Yelkenlinin yapımı için hemen malzemelerimize geçelim. Malzemelerimiz bir tane netherite kürek. Küreğin önemi yok. Tuzak kapısı, kamp ateşi, meşe çiti ve istediğiniz herhangi bir renkte yün. Bir tane de suya ihtiyacımız var tabii ki de. Hemen bir yağmuru kapatalım. Suyun içine bir tane bloğunuzu koyuyorsunuz. Ben yün koyacağım şu an örnek olması adına. Tuzak kapılarımızı bu şekilde yan yana herhangi istediğiniz yöne bakarak yapabilirsiniz. Ben değişik olması adına böyle yapıyorum. İstediğiniz yönde kullanın. Sonrasında geliyoruz. Elimizde kamp ateşi var. Kamp ateşini aynı yöne bakmasına dikkat edin. Bu şekilde yan yana koyuyoruz. Aynı yönde olması çok önemli dediğim gibi. Şimdi küreğimizi alalım. Tek tek hepsini buradan söndüreceğiz. Ardından bir tanesini kırıyoruz. Buraya eğilerek çitlerimizi yerleştiriyoruz. Benim tavsiyem üç tane yerleştirin. üçten sonra sıkıntı çıkabilir. Çok büyük olabilir. Yünlerimi de ben şöyle koymayı tercih ediyorum. Böyle yünleri koymak benim daha hoşuma gidiyor açıkçası. Böyle bakın güzel bir yelkenli oldu. Boyutu size kalmış. Ben şu anda küçük bir alanda gösterdiğim için bu şekilde yaptım. İstediğiniz boyutta güzel bir yata, yelkenliğe sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Ve evet, şimdi ise geldik bir sonraki maddemize. Bu maddedeki yapı hilemiz ise tavukların kümesiyle alakalı. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi tavukların kümesi bu şekilde yumurtlamış gibi duruyor. Bu yumurtaları nasıl yapacağımıza gelelim hemen. Şimdi malzemelerimizi alalım öncelikle. Bize lazım olan malzemeler bir adet eşya çerçevesi, bir adet yumurta ve bir adet mercan. Yani mercanın rengi önemli değil ama küçük mercanlar olursa bu şekilde yaprak yatağı gibi güzel durur. Şimdi ilk olarak çerçevemizi alıyoruz elimize. Çerçevemizi yere koyuyoruz. Ardından çerçevenin içine yumurtayı koyuyoruz ve yapmamız gereken şey boş kalan alana sağ tıklayıp bu mercanı koymak. Bu mercan birazdan gri olacak. Gri olduktan sonra da tıpkı bir saman yatağı gibi duruyor.
Ve geldik yine dekoratif açıdan çok güzel duracak bir şeye. Salıncak yapacağız ağaca bağlı bir şekilde. Şimdi hemen nasıl yapıldığını göstereyim. Öncelikle malzemelerimiz çok basit. Bir adet zincir, bir adet yıldırım savar ve bir adet ladin tuzak kapısı olacak. Bir tane ağacı, yüksek bir ağacı bulmanızı öneririm. Bu şekilde zincirleri yerleştiriyoruz. Zincirler e, ne kadar aşağıda olursa o kadar güzel olur, oturaklı olur. Son kısmı paratonerlerimizi yerleştiriyoruz. Paratonerleri koyduktan sonra bir, bir adet boşluk kazıyoruz. Tuzak kapılarını aynı yöne bakacak şekilde koyduktan sonra salıncağımız hazır. Ve geldik son yapı hilemiz arkadaşlar. Son yapı hilemiz satranç tahtası. Bu şekilde görüyorsunuz ve şimdi yapımına geçelim. Yapımı için gerekli olan malzemeler şu anda bunlar. Nasıl yapacağız? Yapmamız için gereken şeyler, öncelikle istediğimiz yerden iki tane blok kazıyoruz. Yükselti olması adına bir halı koyacağız. Bunun sebebini anlayacaksınız birazdan. Bir tane fırlatıcı koyuyoruz ve içine zırh askısını koymayı unutmayın. Bundan sonra bir tane istediğiniz blok koyabilirsiniz. Önüne bir tane blok koyuyoruz. Ardından bu fırlatıcıyı çalıştırıyoruz. Fırlatıcı ile işimiz bitti. Bunları kırabiliriz. Sonra tatlı görünümü vermesi adına zincir kaskımızı takıyoruz. Böyle bir şey oluyor. Bunun altına demir basınç plakasını koyduğumuzda tatlımız hazır oluyor. Bize tek gereken şeyler oturak. Onlar da merdivenleri koyduğumuzda tamam. Ve evet, kanalımın ilk Minecraft videosunun sonuna geldim. Ee, nasıl bitirmem gerektiğini hakkında hiçbir fikrim yok. Bir abone isteyebilirim ama bence. Bir abone olmayı, bir like atmayı unutmayın. İlk Minecraft videomdu. Hani terimler yanlış olduysa, bir hatam olduysa affola ve hatalarımı yorumlarda belirtin ki daha kaliteli, daha güzel videolar sizlere çekebilirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.